Evet. Bayrak Tepesi'nin, Seyir Tepesi'nin oradan şimdi Göreme'yi, Ürgüp bacalarının
İyidir abi, sen ne yapıyorsun? Sana güzel görüntü vereyim diye çıktım.
tamamını şu an çekiyorum. Ve arkası bozkırlar ve Seyir Tepesi'nde Türk bayrağımız, şanlı ay yıldızlı bayrağımızı çektik ve oradan tekrar Ürgüp görüntüsüyle dönüyoruz ve tekrar bağlardan doğru tekrar Kale Bayrak Yokuşu'nun orada otoparkından tekrar Kızılören ve görünen Ürgüp dere bacalarını tamamlamış buluyoruz.
Daha net göresin diye. Çay içeceksin. Bitirir mi sen orayı? Alo.
Arkadaşlar, bugünkü gezimizde de son nokta burasıdır. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlar diliyorum.